İçinde bulunmuş olduğumuz coğrafi yapı tarihin ilk dönemlerinden beri insan yaşamı için oldukça önemli bir yer. Merhabalar. Ben 19 Mayıs Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Eski Çağ Tarihi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Okay Pekşen. Samsun ve Karadeniz tarihi için çok önemli bir noktadayız. İçinde bulunmuş olduğumuz coğrafya Samsun'un doğal ve tarihi güzelliklerini, kültür mirasını kendi içerisinde barındıran Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi. İçinde bulunmuş olduğumuz coğrafi yapı doğal bir volkanik alan olmakla birlikte tarihin ilk dönemlerinden beri, tarih öncesi devirlerden beri insan yaşamı için oldukça önemli bir yer. Kendi içerisinde hem su kaynakları hem hayvansal popülasyonun zenginliği hem de balık imkanlarına, Karadeniz'den elde edilecek olan balık imkanlarına oldukça yakın bir pozisyonda bulunması bu coğrafyayı önemli kılan etkenlerden bazıları. Yapılan kazı çalışmalarında insan iskeletleri bulunmasının yanı sıra pek çok metal ve çanak çömlek objeyle de karşılaşılmış olduğunu görüyoruz biz. Sonraki süreçte Tunç Çağı'nda, Hititler döneminde, Demir Çağı'nda ve Friklere ait olan pek çok kültür kalıntısıyla karşılaşıyoruz. Tekkeköy mağaralarında bulunan kaya basamakları Frig üslubuyla yapılmış Demir Çağı karakterini yansıtan ve Frig kültürünün bu coğrafyaya ulaşmış olduğunu gösteren önemli unsurlardan. Sığınakları ya da Tekkeköy mağaraları olarak adlandırılmasının yanı sıra buranın kale olarak da adlandırılmış olduğunu biliyoruz biz. Frig dönemine tarihlendiğini bilmiş olduğumuz kaya basamaklı merdivenlerin mağaraların üst bölümlerinde bulunduğunu düşündüğümüz bir açık hava tapınağına da ulaşmış olması kuvvetle muhtemel. Zira Frig üslubuyla yapılmış olması bize bu merdivenlerin kaya basamaklı bir tapınım alanına ulaşmayı sağlayan bir yol imkanı sağladığını da göstermesi bakımından önemli bir delil sunuyor.